Evet arkadaşlar, kanalıma da hoş geldiniz. Bekleyin iki dakika. Sesimi alamadım ve arkadaşlar iyi yaşamlar ve yeni kupadan değiştim bakın. otuz bin kupaydı. Hatırlayan hatırlasın. Bak sonra da altın takım var arkadaşlar. Onu böyle hileyle açtım. <laughs> Çok iyi oldu değil mi arkadaşlar? Maça girelim. Bu arada Doug altın kostümünü açmak çok zordu. Ama bize bedava verdi. Eee nyom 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 bekliyorum bakalım ne çıkacak. Oo, oo, tane çıktı. Oo, yeneriz bence. Yenemeyiz be.
Going in at the deep end, my dudes.
Bilmiyorum ki.
Free candy!
Bilemiyorum, yener miyiz yenemeyiz. Ateş çıkardım. Dur abi vurma kol. Gözünü se- ah. Asasları boşuna atan bir özel kol.
Go easy. Keep it cheesy.
Can, as can kendime doldursaydım olurdu da. Doug olduğum için tek takım arkadaşlarıma dolduruyorum. <gasps> Benim adım ne? Gelin buraya, ben size yargı... Ben ne için dedim? Yargı dağıtmak için. Ne için dedim? Duydunuz.
Hey, take it easy, bruh. Hey, gotta give credit where due.
Mandy'nin orada ne işi var arkadaşlar? Ben Mandy'lerden çıldırıyorum. Hadi sakın yeme. Hayır Huti sakın yeme. Vallahi Huti yeme sakın. Tamam yaz bizim takım. Tamam tamam. Hadi o da Huti'yi bas. Emzi Emzi senin yapacağın iş ya. Emzi oradan Huti'yi niye basmıyorsun? Bana onu söyle. Emzi'nin yanına giden gidip arkadaşım oradan dalsana, dal dal işte ya. Tamam hallederiz. Hallederiz. Üçe bir üçe te değil, değil ya. Şimdi durun söyleyeyim arkadaşlar. Ben bu araları unutuyorum birkaç kere. Hadi iyi akşamlar. Onu dememiştim videoda çünkü çok işim vardı orada. Ve videoya böyle giriş yapmak istedim. Bugünlük de böyle uzun zamandır video çekemiyorduk zaten. Oo, ben konuşana kadar bunlar sözümü bitiriyor ya. Kaybet, kaybetmedik. Şimdi bakalım. Durun arkadaşlar. Projesi. Aa, bak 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 ne olmuş lan?
I'm only here for the sunscreen.
Mermi. Ben adamları hakkı için almıştım değil mi arkadaşlar? Ben demişim o ölmüş bizim bende. Tabii. Bu arkadaşlar bunlar iyi oynayamıyor. Siz bunlara hiç bakmayın. Bunlara hiç bakmayın. Bunlar hiç tanıdığım bile değil. Ben böyle botları tanıdığım kişiler. Ne sanki belli değil. Öndeki, öndeki kocaman büyük ama minicik klon göndermiş benim. Aklınca beni kandırmaya çalışıyor arkadaşlar.
Ah vurma. Vurma vallahi bana vurmayın.
Feeling the salt crunch.
Vurmayın, vurmayın, vurmayın işte. Aksesuarım hiçbir şeyim yok ya. İnşallah aksesuar oldu, o da tektir. Dur bak vurursa seni öldürürüm. Bak botum cebine kuru kuru yaparım. Bak bana vuramaz ki. O da arkadaşlar okul nasıl geçiyor bana onu söyleyin.
Hey, take it easy, bruh.
Boş verin şimdi oyunu. Okul nasıl geçiyor? Acilen söyleyin söyleyeceğim. Ya ölme, ölme, lütfen ölme.
Uh, I like the pain.
Lütfen ölme. Lütfen. Hayatım için ölmeyeyim. Oha arkadaşlar nasıl iyi kaçıyorum. Vallahi arkadaşlar çok iyi kaçtım. Ah, ah, canım ben, hemen hallet, hemen. Hadi. Seni hallederiz şey ya. Ben nasıl yeneyim şimdi koca bir Poco'yu. Dur Poco'da dövüşeceğiz. Gel lan buraya Poco şimdi.
Feeling the salt crunch.
Poco bozuntusu. Kazandık, kazandık.
Dived into battle and came out. Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Arkadaşlar. Bakın karakterlerime. Bir kere elli şimdi bu kadar yaptım. Ne yapayım arkadaşlar? İnsan değil hali işte. Arkadaşlar Spike açıyorum ve Spike açmama çok az kalmış. Bakalım ciğerlerimize bakalım ne var. Ne oynasak? Arkadaşlar yorumlara yazın ne oynayacağım. Ama sakın elmas kapmaca yapmayın. Yazmayı çok gıcık oynuyorum oyunda çünkü. Bu haritayı oynuyorum arkadaşlar. Yova savaş topu. Klasik yani. Bu arada kaç kupasınız ve kaç karakteriniz var? Yoruma yazmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar battık biz, kaybettik ya. Abi bir tane dünya sezonunda ne yapabilirsin bize? Allah.
Yo, where my peeps at? I'm only here for the sunscreen.
İnşallah dışarıya zaten topu aldım. Vallahi ilk topu alan benim. Ulti tutsaydı arkadaşlar ölmüştüm şu an. Hayatımı kaybetmiştim. Ne ikisi bir şeydi. Ölümle ucu ucuydu.
Feeling the salt crunch.
Gol! Cristiano Ronaldo gol attı.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Cristiano Messi gol attı. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo topu aldı, aramadı. Aldı ve ah!
Dude,
Hayır hayır kaç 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 kaç. Bir şey var. <laughs> Çeriz, Çeriz bana atmasaydı top bende. Ve en iyi oynayanlar benim oğlum.
Feeling the salt crunch. Nope, not feeling it.
Arkadaşlar zaten maça daha çok var ama görüşürüz. Şimdi.
Yo, be prepared for some